Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'nın yeni bir paylaşımıyla geldi. Çok özledim be Kuba diye bir paylaşım yapan, kedisinin paylaşımını yapan güzeller güzel oyuncumuz kedisini çok özlemiş ve özel bir paylaşım Instagram sayfasında paylaştı. Kendinin en güzel görüntülerini paylaşan, her zaman sizler için yepyeni görüntülerini ilk olarak Instagram sayfasında paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini de sizlerle paylaşmak istedim. Umarım Hazal Subaşı sevenler haberlerinden, yeni görüntülerinden haberdar olmak için kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.